Merhaba. Bu anlatacağım şeyi birkaç ay önce yaşadım. Bunu birisiyle paylaşmam gerek. Hepsi arkadaşımın partisinde başladı. O şehrin endüstriyel kısmında bir çatı katı kiralayan bir artist. Eğer kafanızda Detroit'in 1920'lerde nasıl bir görünüm olduğunu hayal edecek olursanız, her 10 blokta bir düzine fabrika var. Birçoğu kırık dökük, terk edilmiş. Partide biraz fazla kaçırdım ve koltuğun üstünde sızmaya karar verdim. Sabahın 4'ünde uyandım. Güneş daha kendini göstermemişti ama gene de havanın aydınlandığını görebilirdiniz. Banyoya gittim. Yerde bayılıp kalan insanların etrafından dikkatlice yürümeye çalışarak. Çişimi yapıyordum ki penceredeki ıssız kentsel çürüme manzarasına baka kaldım. Böyle yerleri ne kadar çok sevdiğimi hatırladım. Çok karanlıktı ve hayattan yoksun bir görünümü vardı. Garip bir şekilde sessizdi. Sonra gene koltuğa uzanıp uykuya dalmaya çalıştım. Tavana 45 dakika boyunca baktıktan sonra daha da orada oturmamaya karar verdim. O yüzden kendimi cesaretlendirip kız arkadaşımı uyandırıp bir gezintiye çıkmaya ikna etmeye karar verdim. Sonuçta bu zamanda sokakta dolaşmak saçmalık olurdu. Harika bir kız arkadaş olarak hemen kabul etti ve yarım saat içinde burada olacağını ve geldiğinde beni telefondan çaldıracağını söyledi. 10 dakika sonra telefonum bozuldu. O yüzden camın karşısına oturup kız arkadaşımı bekledim. Orada bir süre durdum fakat gözlerim ağırlaşmaya başladı ve sızdım. Dışarıdan gelen bir gürültü sesiyle uyandım. Sesli değildi fakat beni uyandırmaya yetecek kadardı. Camdan dışarı baktım ve etrafı gözetledim ama hiçbir şey görmedim. Karşı kaldırımdaki çöplükteki bir dolu yığının arasında bir bilgisayar ve daha önce orada durmayan yere çakılmış bir monitör gördüm. Kız arkadaşım geldiğinde aşağı kata gittim ve onu selamladım. Arabaya tam girecektim ki güç kaynağını patlatan bir arkadaşımı hatırladım. O yüzden çöplüğün oraya doğru yürüdüm ve kullanabileceğim bir şey aradım. Monitör gereksizdi. Fakat kule hiçbir zarar görmemiş gibiydi. O yüzden onu bagaja koydum ve yola çıktık. Bir hafta falan geçti ve kasayı tamamen unuttum. Fakat kız arkadaşım beni aradı ve onun hala bagajda olduğunu ve orada durmamasını istediğini söyledi. O gece onu eve getirdim. Önce onu monitörüme bağlayıp çalışacak mı diye baktım ve çalıştı. Windows XP'ydi ve yeni gibi görünüyordu. Bazı sözcükleri aratıp sahibini PC'de unutmuş olabileceği videolar aradım. Hastalıklı bir merak herhalde. Aratmanın sonucu hiçbir şeydi. Resim dosyalarını aradım. Hiçbir şey. Sonra video aradım ve bir dosya çıktı. Windows'un Sistem 32 dosyası yerindeki Barbie isimli dosyada bulunan .avi videoları vardı.
Ve videoyu oynattım. İşte buradan sonra olaylar ilginçleşmeye başladı. Video bir saat uzunluğundaydı ve yeni çekilmiş görüntüler gibiydiler. Görüntülerde sandalyede oturan bir kadının beyaz zemine doğru konuşmasıydı. Filmin birçoğunu atladım ve hepsi tamamen aynı şeylerdi. Daha sonra bir yerde durup kadının ne dediğini öğrenmeye karar verdim. 15 saniye sonra kayıt tamamen kötüleşiyor ve kadının sesi cızırtılı olmaya başlıyor. Bir şey anlayamadım. O yüzden videonun ayarlarıyla biraz oynadım. Daha iyiydi ama hala kadının ne dediğini duyamıyordum. Şimdi ilgimi çekmeye başlamıştı ve bu sefer dikkatlice kadının surat ve vücut hareketlerine bakmaya başladım. Kadın bir şeyler soruyor gibiydi. Çünkü bazen durup dinliyor ve sonra konuşmaya devam ediyordu. 15 dakika geçtikten sonra kadının suratı kırmızılaşıyor ve bükülüyordu. Sorular kadını rahatsız ediyormuş gibi ama kadın cevap vermeye devam ediyordu. Kısa süre sonra kadın ağlamaya başladı. Küçük hıçkırıklarla konuşmaya devam ediyor film boyunca. Dudağından okuyabildiğim kelimelerden birisi tendi. Bu kelimeyi defalarca söylüyordu ve bir kısmında kolundaki cildine bile işaret edip kelimeyi tekrar söylüyordu. Kadın cildinden hoşlanmıyor gibiydi. Bundan çok daha fazlası var ama saat geç oldu ve devam edemiyorum. Devamını yarın paylaşacağım. Tanrı beni korusun. Böylece devam etti ve 40 dakika sonra kadın bayağı ağlamaya başladı artık. Kameraya bile bakamıyordu. Kadın devamında konuşmayı bırakıyor ve kafasını eğip sürekli ağlıyor. Garip olan ise kadın tekrar ayağa kalkmıyor veya hareket etmiyor. Görüntü siyahlaşıyor. Şaşkındım. Tüm gece bu şeyi izledim. Kızın hareketlerine odaklanıp bir şeyleri anlamaya çalıştım. Videoda 10 dakika kaldığını fark edince ekran karardı. 2 dakikalık görüntüler kalmıştı. Görüntü inanılmaz derecede sallanıyordu. Neredeyse izlenemez haldeydi. Sonra iki bacağın tren raylarında yürüdüğünü gördüm. Kamera herhalde birisi onu bir yere taşırken açık kalmıştı. Bu görüntüdeki kişi tren raylarında 6 dakika boyunca yürüdü ve sonra ormana doğru dönüp ağaçların arasındaki yeşilliğe doğru yürüdü. Video klibi bitene kadar bu kişi geçici kontrplakta yürüyordu. İşte şimdi kalbim hızlanmaya başlamıştı. Çünkü benim olduğum yerden birkaç mil ötede aynı tren raylarından vardı. Kesinlikle bakmam gerekiyordu. Arkadaşım Ezra'yı aradım. Çok kaslı birisi. Benimle bir maceraya çıkmaya ikna ettim. İnsanları bir şeye zorlayan bir yapım yok. Fakat ağaçların arasında tek başıma olmaktansa kaslı yapılı birinin yanımda olması biraz rahatlatıcı olurdu. Bütün bu video araştırma isteği beni çok heyecanlandırdı. Uyuyamadım bile.
Güneşli bir cumartesi günüydü. Fenerimi, kameramı ve 7 inçlik kabarımı alıp Ezra'yı almaya gittim. Evine gittiğimde uyanık bile değildi. Uyandırmaya çalıştığımda bana defolup gitmemi söyledi. Eşyalarımı toplamıştım bile ve bu cevabı almaya hazırdım. O yüzden tek başıma gitmeye karar verdim. Arabamı tren istasyonunun kenarına park ettim. Eşyalarımı aldım ve rayların üstüne atladım. 2 saat boyunca yürüdükten sonra kırık bir kontrplak parçası gördüm ve heyecanlandım. Yeşilliğin etrafını araştırdım ve işte oradaydı. Ormana giden yol. Kısa bir süre sonra bir ev gördüm. Ormanın ortasında duruyordu. Görünümüne bakılırsa 20, belki de 30 yıldır kimse orada yaşamamış gibiydi. Kameramı elime aldım ve birkaç fotoğraf çektim. Orada oturup her şeye bakındım. Açık alana gitmek istemedim. Birisinin beni görmesi korkusundan dolayı. Evin kapısına doğru gitmeye yemedi. Kapı hafif aralanmıştı. İçeri doğru ittirdim ve evin içine bakındım. İçerisi aydınlıktı. Fenerimi bırakıp kameramı elime aldım ve birkaç resim daha çektim. Hiçbir eşya yoktu. Yerler taştan ve ağaçtan bir şeylerle yapılmıştı ve duvarlarda delikler vardı. İçeriye daha fazla girip araştırmaya başladım. O sırada fazla önem vermediğim şeyler gördüm. Ama şimdi onları düşününce midem bulanıyor. Garip gelen şey ilk odaydı. Bodrum katının kapısı kilitliydi ve ayrıca evdeki kilitli olan tek odaydı. İkinci kata çıktım. Birkaç sandalye ve masa vardı. Burada yeniymiş gibiydiler. Ama beni iğrendiren şey tuvaletti. Aynadaki toz silinmişti ve klozet de yeni temizlenmişti. İşte o an bir şeyin sessizce homurdandığını duydum. O anda korkudan kontrolümü kaybettim ve ikinci katın penceresinden kendimi aşağı atıp raylara doğru koştum. Yarı yolda o homurdanma sesinin bir su borusundan gelebileceğini düşündüm. Ve o düşünce korkumu tazeledi. Çünkü ormanlığın ortasında terk edilmiş bir evde su hala nasıl akabilirdi ki? Bu yaşanalı 2 aydan fazla oldu ve oraya hala geri dönmedim. Dönmeyi de hiç düşünmüyorum.
Evet arkadaşlar, bir creepypasta'nın daha sonuna geldik. Barbie.Avi'nin bahsedilen, yani hikayede bahsedilen videoların linkini aşağıya bırakıyorum. Hikaye bittikten sonra kısa bir sekansla yine göstermek istedim. O yüzden uğraşmak istemeyenler varsa diye eğer Barbie.Avi'nin 4. bölümünden sanırım bir parçayı koydum araya. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki Creepypasta'da görüşmek üzere.